Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. CHP'nin listelerinden Erzincan Milletvekili olarak meclise giren Mustafa Sarıgül'ün genel başkanı olduğu TDP ile eski partisi CHP birleşti. CHP Erzincan Milletvekili Mustafa Sarıgül, bugün Türkiye Değişim Partimiz olağanüstü kongresini yapmış, CHP ile birleşmesinin yararlı olacağına karar vermiştir. Bugün itibariyle aldığımız kararla TDP, CHP ile bütünleşmiştir açıklamasını yaptı. CHP'de seçim sonrası başlayan değişim tartışmaları sürerken Sarıgül, Kemal Kılıçdaroğlu'na desteğini açıklamıştı. Kılıçdaroğlu yanında olmaya devam edeceklerini söyleyen Sarıgül, CHP'yi derleyecek, toparlayacak, yerel seçime hazırlayacak isim Kemal Kılıçdaroğlu'dur ifadelerini kullanmıştı. Sarıgül, CHP listesinden girdiği 14 Mayıs'taki seçimlerde Erzincan Milletvekili seçilmişti. TDP, 17 Aralık 2020 tarihinde CHP'den ayrılan Mustafa Sarıgül tarafından kurulmuştu.